عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, bulunduğumuz mıntıka Uhud. Uhud, sevgilinin uğrunda canların verildiği, candan geçildiği, gerçekten yeryüzünde bir insan için diğer insanların etrafında ölürcesine kolunu bacağını feda ettiği bir kutsal toprak. Uhud. Uhud gerçekten tek demek. Bu aşk macerası, bu aşkın, bu sevginin herhalde dünyada da görsel olarak insanların hayatında tek olan yer burası. Başka böyle bir sevgili uğrunda insanların canını feda ettiği bir yer belki yoktur. Uhud tek demek. Şu gördüğünüz dağlar işte sıra dağ değil, komplesi bir dağ gibi sayıldığı için buna Uhud ismi verilmiş. Tek demek. Şu tabelaların olduğu yer, millet yürüyor ya, biz de biraz sonra geçeceğiz. Caminin hemen önü, orası işte asıl kabristanlık. Hazreti Hamza Efendimiz radıyallahu anh'ın kabri şerifleri ve Musab bin Ümeyr ile diğer sahabe efendimizin, üç sahabemizin kabri şerifi oradadır. İnşallah fazla zamanınızı <coughs> almadan Uhud'u anlatmaya çalışacağız. Birçok meraklı Müslüman okumuştur zaten de tekrar olsun izah etmeye çalışalım. Uhud malumunuz Müslümanların Bedir'deki zaferinden sonra küffarlar, Mekkeli kafirler Müslümanlara karşı içten içe kindar bir hale bürünmüşler. Ve Kâb ibn Eşref denen Yahudi kendileri Medine'de yaptıkları yetmemiş gibi Beni Kaynuka, Beni Kurayza, Beni Mustalik kabileleri, bunlar Medine'nin Yahudi kabileleri. Bütün fitneleri çıkaran bunlar. Bu Uhud Savaşı'nı da alttan alttan ateşleyen yine bunlar. Yahudi milleti tarih boyu aynı çirkefliği yapmış. Ve kefliği yapmış. Ve bu melun herif gidiyor Mekke'ye, Ebu Süfyan başta olmak üzere Mekkelileri tabiri caizse galeyana getiriyor. Ve diyor ki siz nasıl olsa kervanı Bedir'de kurtardınız. O kervanda biriken paraları, malı, mülkü sizler harcamayın. Onlarla yeni bir savaş tertip edin deyip Mekke müşrikleri galeyana getiriyor. Ve Mekke müşrikleri de Ebu Süfyan'ın liderliğinde 3000 asker, 2000 ücretli olmak üzere tam 3000 asker hazırlıyorlar. Bunun 200'ü atlı, diğeri tamamen deve. Yani süvari yaya hiç yok. Öyle teçhizatlı, tam donanımlı bir ordu hazırlıyorlar. Uhud'a gelecekler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a birden Medine'ye baskın yapacaklar. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de ajan olarak bıraktığı Hazreti Abbas radıyallahu anh amcazadesi aracılığıyla bu haberi alıyor ve kendisi hazırlık yapıyor ve 1000 kişiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaşa hazırlanıyor ve sahabesiyle müşavere ediyor. Diyor ki benim fikrim gördüğüm rüyayla da irtibatlı olarak yorumlayarak benim fikrim şehir müdafası yapalım. Şehir müdafası yapalım. Biz meydan savaşı yapmayalım diyor. Onlar Medine'ye gelsinler, bir sokakları kapatalım, evlerin çatılarından ok atalım, onlar şehire giremesinler, şehri bir kale gibi kullanalım. Efendimiz çünkü bir rüya görmüştür. Rüyada kendisi elini elbisesinin içine girdiriyordu ve onu Medine'ye sığınma olarak yorumladı. Kılıcının ucu rüyada kırılmıştı. Onu da ailesinden birisinin şehit olacağına yorumlamıştı. Ve buna binaen sahabelere şehir müdafası yapalım dedi. Ama başı Hazreti Hamza Efendimiz çeken genç sahabeler özellikle dediler ya Resulallah biz küffardan mı korkacağız? Biz meydana çıkarız, yiğitler gibi göğüs göğüse çarpışırız dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aslında rüya görmüştür. Aslında işin neyle sonuçlanacağını da biliyordu. Ama burada çıkaracağımız ders şu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müşavereye o kadar önem verirdi ki ve emruhum şura beynehum, onların dediklerini kaleye aldı. Onların tabiri caizse fikirlerine saygı gösterdi. Siz öyle diyorsanız çoğunluk tamam öyle olsun dedi ve evine girdi. Zırhını giydi ve evinden çıkacağı vakit sahabeler tabiri caizse yani halk diliyle söyleyelim kafaları dank etti. Dediler ya biz ne yaptık ya? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şehir müdafası yapalım, meydana çıkmayalım dedi. Biz ısrarla yanlış yaptık dediler ve peygamber evinden çıkınca mescide gelince dediler ya Resulallah senin dediğin olsun. Dedi ki bir peygamber küffarla dövüşmek için zırhını giymişse ya şehit olur ya zafer.
Onun için zırhı çıkarmaz, savaşa gider. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neticede 1000 kişiyle Medine'den buraya gelir. Medine'den burası tam 5 kilometre. Mescid-i Nebi'den tam burası 5 kilometredir. Tabi yolda Abdullah İbni Übey İbni Selül, bu hain münafık her zaman yaptığının gene aynısını yapıyor. Bizim Türkiye'de bazıları diyor ya, ya bu Türkiye'de ne kadar gavur var, ne kadar münafık var. Ya Mescid-i Nebi'de 1000 tane sahabe var diyor, biliniyor. Yani Müslüman diyelim, sahabe denmez de niye? Çünkü 300 tanesi münafık bunların. Peygamberin mescidinde 300 tane münafık var. Bunların 80 tanesi de tam suikastçı. Fırsat bulsa peygamberi öldürecek. Düşünün ki bak hainlere Medine'de biz gelmiyoruz demiyorlar. Ordu yola çıkıyor. Ona göre kuzey, güney, batı, doğu, sağ, sol neyse ayarlanıyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tam buraya teşrif ediyor. Abdullah İbni Übey İbni Selül denen bu münafık diyor ki sen çoluk çocuğun sözünü dinledin. Sen şehir müdafası yapmadın. Bahane arayacak ya. Halbuki peygamber zaten o fikirdeydi. Ben bu orduya katılmıyorum, bu savaşa taraf değilim diyor. 300 tane adamıyla geri çekiliyor. Ve Müslümanlar 700 kişi kalıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Karşısı 3000 kişi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sırtını bu dağa veriyor. Yüzünü Medine'ye veriyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güneşi de arkasına alıyor. Bir kul, bir komutan savaş taktiği olarak güneşe doğru savaşılmaz ya, en doğrusunu yapıyor. Ve onlara diyor ki benim dediklerimi yaparsanız, en önemlisi de şunu yaparsanız diyor, işte Ayneyn Tepesi deniyor. Halk arasında Okçular Tepesi olarak biliniyor. Aslında bu tepe, bu karşıki şu gördüğünüz dağ kadar neredeyse varmış. Yani bunun 4 katı kadar olduğu söyleniyor. İnsanlar işte böyle üzerine çıka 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 aynı bizim Safa Merve gibi böyle küçüldü. Bir de toprak alıyorlar tabii. Buradan götürüyorlar, ne yapacaksalar o toprağı. Yani dolayısıyla keşke gün gelir de Safa ve Merve'yi Suud hükümeti yaptığı gibi bunu böyle çevirir de yani dağ olmaktan, yok olmaktan kurtarır inşallah. İnsanlar üzerine çıkmaz. Yani neticede böyle bir dağ diyelim. Şimdi tepecik gibi kalmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Abdullah'ı komutan olarak buraya tayin ediyor ve 50 tane okçu koyuyor. Niye? Çünkü şu caminin olduğu şu mühitte savaş yapılıyor. Şimdi buradan Müslümanlar küffarı bastırdığında kafirler arkadan Dönüp Müslümanları arkadan sıkıştırmasınlar diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok iyi bir komutan olduğu için bunu tahmin ediyor. Ve oraya 50 tane okçu koyuyor. Ve haklı olduğu da nereden anlaşılıyor? Savaş esnasında bir iki defa Halid bin Velid o zaman Müslüman değil. Bu işe teşebbüs ediyor. Arkadan Müslümanları çevirmek istiyor. Oklara atlar hiçbir zaman doğru koşamazlar. 50 kişinin attığı oklar bu sefer atları geri şey yapıyor. Çekiyor. Bu sefer Halid bin Velid hücum edemiyor. 2-3 defa bu teşebbüs olunca bakıyor ki olmuyor. Ama her şeye rağmen burada zafer kazanılacaksa çok iyi bir komutan olduğu için bu ordunun, Müslüman ordusunun <clears throat> arkadan çevrilmesi lazım diyor. Ve bekliyor. Hem de ne zamana kadar bekliyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oraya koyduğu okçulara diyor ki bakın biz yensek de yenilsek de, hatta öyle yenilsek ki biz ölsek şehit olsak, akbabalar cesetlerimizi yiyecek olsa da her şey bitmiş artık. Siz bu dağı terk etmeyin. Ama ne oluyor? Kardeş kardeşe niye düşüyor? Miras kavgası. Karı kocaya niye düşüyor birbirine? Miras kavgası. Mal mülk. Bu dünya malı var ya, işte ne oluyor? Tabi buradakiler de belki iyi niyetle mutlaka. Hatta ileride buradaki okçuların görev yerlerini terk ettikleri için savaşın burada zafer değil de hezimet de demeyelim ama böyle sonuçlandığından dolayı Medine'de buradaki yerlerini terk eden sahabelere biraz kötü gözle bakılınca bu sefer bakın ayet geldi. Bismillah. Velev kunte fazzan galizal kalbi lenfaddu min havlik fa'fu anhum ve estağfir lehum ve şavirhum fil emr. Yani onları affet. Onlarla sen müşavere et. Onun insan halidir. Yanlış yapabilir. Görebiliyor musun? Yani af ne acayip bir şey. Hem de onları adam yerine koy. Ve şavirhum fil emr diyor Allah Hazreti Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a. Neticede Hazreti Abdullah'la beraber 10 kişi ancak kalıyor orada. Halid bin Velid de bakıyor ki Mekkeliler yenildiler. Hatta bazı rivayetlerde Mekkeliler o kadar kaçmışlar ki neredeyse Mekke'ye varmışlar yani. Yaklaşmışlar yani. Savaş o kadar zaferle sonuçlanmış. Neredeyse bitmiş yani. Tam o arada 10 tane okçu kalınca Halid bin Velid hemen oraya hücum ediyor. O 10 tane okçuyu orada şehit ediyor. Ve arkadan çeviriyor ve arkadan çevirince ganimet toplamaya çalışan evet o Müslümanlar bir de bakıyorlar ki arkasından kocaman bir ordu geliyor. Kaçan Mekkeliler de geri dönünce burada tabiri caizse kıyamet kopuyor. İşte <clears throat> bunun nedeni ne? Söz dinlememek. Söz dinlememek. Çok önemli. <clears throat> İtaat. Neticede takdir ilahi olacak ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam komutan Mus'ab bin Ümeyr'i yapmıştı. Mus'ab bin Ümeyr Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok benziyordu. Tabi kendisi elinde sancak bir elinde, bir elinde de kılıcı. Burada mücadele ediyor. Burada ne destanlar var? Hangisini anlatacağız? Tabi burada Müslümanlar iki ateş arasında kalınca ne yapacaklarını şaşırdılar. Her taraftan ok geliyor, her taraftan kılıç sallanıyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı korumaya çalıştılar. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neticede kendisi nasipsiz Abdullah Kâb denen bir şahıs kılıcın böyle tutum yeriyle Efendimizin miğferine bir tane vurdu. İki tane sağ sol diyelim zırhın demirleri Efendimizin yanaklarına saplandı. Biri taş attı, çenesi kanadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada Mekkeliler önceden savaş burada olacak diye çukurlar açmışlardı. Efendimiz o çukurlardan birine düştü, kan revan içinde. Düşünün o esnada nasıl bir insan ya, bu nasıl bir kişiliktir? Şöyle diyordu: Allah'ım bunlar peygamberine bunu yaptılar diye bunları helak eyleme ya Rabbi diyordu. Öyle bir merhamet peygamberi ya. Allah'ım helak eyleme diyordu. Kan revan içinde yani. Kan revan içinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafına evet sahabeler etten duvar örmüşlerdi. Artık öyle ki bütün müşriklerin hücum ettiği yer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın olduğu yerdi. İşte karşıda herhalde buradan göremiyoruz. Caminin arkasında kaldı. Suudlar oraya beton döktüler. Dağın yarıldığı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı arasına aldığı söyleniyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sahabeler sardılar. Öyle ki düşünün ki Hazreti Talha'nın 80 tane kılıç, mızrak, ok yarası aldığı söyleniyor. Yani etten duvar, gelen bütün oklar onlara saplanıyor. Kılıçlar onları böyle lime lime doğuruyor. Ama kol kola girmişler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı teslim etmiyorlardı. Yani bu sahabe nasıl bir kişidir ya? Yani bu sahabe, yani inanın bazı bizim ehl-i sünnet uleması diyor ya, sahabeye laf söyleyenin imanı tehlikeye girer yani. Dünyada bunun başka bir örneği yok ya. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde etten duvar oluyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o halini gören sahabeler Efendimiz'i kuyudan çıkarıyorlar. Ve Efendimiz'e bir bakıyorlar ki evet iki tane demir yanağına saplanmış.
Hazreti Ebu Bekir Sıddık hemen eliyle almak istiyor o demir parçalarını. Ebu Ubeyde İbni Cerrah, yani her biri bir destan bunların. Diyor ki ya Ebu Bekir, Allah aşkına eğer bırakmazsan kıyamete kadar seninle konuşmam. Benle peygamber arasına girme, çekil diyor. Ben alacağım diyor. Ve bir bakıyor Ebu Ubeyde İbni Cerrah, eliyle alsa peygamberin yanağını yaralayacak. Dişiyle böyle tutuyor. Ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çenesine saplanmış demir parçası. Dişiyle bir çekiyor, dişleri fırlıyor. Tabi bir tarafından bunu yaptı, o acıyı yaşadı. Ama öbür tarafında Hazreti Ebu Bekir diyor ki, Ebu Ubeyde bırak bari öbür tarafındakini ben alayım. Yok diyor. Bir taraftan ağzından kanlar dökülüyor. Bu dişler morfinle falan çıkmıyor. Aşkla çıkıyor ve acı hissetmiyor. Diyor ki arama girme diyor. Bu nasip, bu kısmet, bu payı sana vermem ben diyor. Ve öbür tarafında öbür dişleriyle çekip alıyor. Ebu Ubeyde ömür boyu dişsiz olup da dişliler kadar güzel görünen bir şahıs olarak yaşıyor ve öyle vefat ediyor. Ebu Ubeyde İbni Cerrah. Tabi bunların hayatları bir destan. Yani çocuklarımıza bunları okutalım ya. Vallahi billahi göreceksiniz nasıl bir şahsiyettir bunlar yani. Öbür taraftan kadınıyla erkeğiyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hele hatunlar Medine'de 5 kilometre var ya. Peygamberin şehit olduğunu duydular. Mus'ab bin Ümeyr çünkü şehit olunca bir kolu kesildi biliyorsunuz. Sancağı öbür kolunu aldı. Öbür kolu da kesildi. Sancağı boynuna aldı ve ağlıyordu. Kafası bu sefer kesilince kafası vücudundan kopmamış şekliyle kafasını diyorlar ki kuma gömdü ve şöyle yalvarıyordu ve üzülerek ağlıyordu. Son nefesini verirken ya Resulallah ben seni yüzüstü bırakmayacaktım ama bugün canım ruhum bedenimden ayrılıyor. Artık sana sahip çıkamıyorum, seni koruyamıyorum diye bu niyazlarla canını teslim ediyor. O ölürken, yeryüzünde şehit olurken gökyüzünden de Allah ilk konuşmaya başladığım ayeti indiriyor. Ve şöyle söylüyor. Minel müminine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. Müminler iki sınıftır. Üçüncü sınıf yok kardeş. Dünya adamı yok. Makam mevki adamı yok. Nedir bunlar? Sadaku ma ahadullah aleyh. Allah'a verdikleri sözü tutuyorlar. Feminum men kada nahbe. Kimisi sözünü yerine getirmiş. Kada nahbe. Şehit olmuş davası uğrunda ve minhum men yentazır. Kimisi de bekliyor. Sırasını bekliyor.
İnsan yani Müslüman böyle olmalıdır. İşte Mus'ab bin Ümeyr'in şehit oluşuyla Medine'de peygamberin öldüğü, şehit olduğu haberi yayılıyor. Ve Medine'deki kadınlar yollara dökülüyorlar. Feryadi figan, hüngür hüngür ağlıyorlar. Hele hele Sümeyra annemiz diye bir hatun var. Öyle bir hatun ki yani Allah şefaatine nail eylesin. Tam buraya geliyor, buraya yaklaşıyor. Önüne geçiyorlar. Diyorlar ki iki tane oğlun şehit oldu. Muhammed nerede aleyhissalatü vesselam diyor. Peygamber hayatta mı diyor. Biraz gidiyor, diyorlar ki kocan şehit oldu. Muhammed aleyhissalatü vesselam nerede, yaşıyor mu diyor. Sonra biraz daha gidiyorlar, babacığın öldü, şehit oldu diyorlar. Onu bunlar hiç ilgilendirmiyor. Hiç duraklamıyor, gözünden belki bir yaş dökmüyor. Peygamber hayatta mı diyor. Ne zaman ki gidiyor kayalar arasında peygamberi görünce, bakın kaç tane canı ciğeri ailesinden bütün erkekleri vermiş, şehit vermiş ve Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı görünce hayatta hüngür hüngür ağlaması gerekenken ellerini açıyor, bu sefer sevinçten ağlıyor. Ya Resulallah sen hayatta olduktan sonra diyor, gerisi önemli değil diyor yani. Bu insanlar peygambere böyle aşıktılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi o hengamede, o tabi iki ateşin arasında kim nereye gittiği belli değil. Artık savaşın taktiği, düzeni karışmış. O esnada Hazreti Hind diyelim, çünkü sonra Müslüman oluyor. Hazreti Vahşi onun kölesi, ona diyor ki bak diyor, ya hayat boyu köle kalırsın ya bugün dediğimi yaparsın, hür olursun. Sana emrediyorum, şu Hamza'yı öldüreceksin diyor. Ve Vahşi'nin radıyallahu anh'ın özelliği hiç attığı mızrak şaşmazmış. Öyle mızrak atan bir ustaymış ve Hazreti Hamza Efendimiz'e yaklaşıyor. Hazreti Hamza Efendimiz'i neticede malumunuz şehit ediyor. Ve Hazreti Hamza Efendimiz rivayet odur ki 70 parçaya ayırıyorlar. Ciğerini söküyorlar. Hazreti Hind ciğerini çiğniyor ve kulaklarını kesiyorlar, paramparça ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, öyle rivayet var, diyor ki her bir parçasına bir cenaze namazı kıldığı söyleniyor. Hazreti Hamza Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok sevdiği bir kişilikti. Otobüste de söyledim. Efendimiz haftada en az 2 defa buraya gelirdi. Ve ayakta durur, Uzun uzun dua yapar, sakalları ıslanıncasına ağlar, sonra o ayakları vücudunu çekmez, dizüstü çöker, gözyaşlarıyla kabrin topraklarını ıslatır ve ağlardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte Hazreti Hamza Efendimiz radıyallahu anh'la beraber burada 70 tane şehit veriliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, aziz kardeşlerim, tabi bu şehitler artık şehitlerin efendisi olarak biliniyor ve bu şehitler defnedilecek. Tabi Hazreti Hamza'nın kardeşi Hazreti Safiye annemiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o da vefatını duyunca, o da Mekke'de, Medine'den çıkıp gelen birisi. Efendimiz buyuruyor ki önünü kesin, önünü kesin, Hazreti Hamza'nın bu halini görmesin, dayanamaz diyor. Ya ne bedeller ödenmiş, anlat anlat bitmez yani. Allah o aşkı bizlere de nasip eylesin. Yani o insanlar canlarını vermişler ya. Düşünebiliyor musunuz? Canlarını vermişler. Peygamberin önünde kollar kesilmiş, kulaklar kesilmiş, kafalar uçmuş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı teslim etmemişler. Bizlere de düşen peygamberin davasını teslim etmemek. Belki bu uğurda rahatımızı terk edeceğiz. Paramızı terk edeceğiz. Sırası gelecek. Evet, az önce Ebu Ubeyde İbni Cerrah'tan bahsettik. Ailemizi terk edeceğiz. Çünkü Bedir'de belki bu savaşta dişlerini verdi. Bu Ebu Ubeyde İbni Cerrah Bedir'de öyle oldu ki peygambere doğru gelen babasını bile kılıçla öldüren ve babasını bile bu uğurda hiç gözünü kırpmayacak şekilde öldüren bir kişidir. Ya onun için aziz kardeşlerim, sahabe-i kiram böyle şahıslardır. Allah şefaatlerine nail eylesin. Bunların bu yaşantılarından ders çıkarmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada şehit olan 70 kişiyi ağırlıklı çoğu ensardan, Medineliler. Bunlar götürmek istediler aile yakınlarını Medine'ye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müsaade etmedi. Hepsi burada kalacak dedi. Ve hepsi burada defnedildi. Rivayet odur ki burada da hafız olan, ilim sahibi olanlara bir nükte olsun bu. Efendimiz'e geldi, dediler ki uzun bir hendek açtılar. Tek tek mezar açma imkanı yoktu. Dediler ki ya Resulallah, en öne, onun arkasına, onun arkasına, bu sıralamayı neye göre yapalım? En öne kimi, arkasına kimi, arkasına kimi koyalım?
Ne buyurdu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Bakın dedi, ekseruhum hifzan lil Kur'an. En çok Kur'an kim ezberlemiş, en öne onu koyun dedi. İşte Kur'an insana böyle şeref veriyor. Hafız olmak böyle kıymetli ve değerli ediyor insanı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte dediğimiz gibi bütün şehitleri buraya defnettiriyor. Ama sonrasında seller oluyor bu dağlardan. Tabi Uhud şehitleri yıllar sonra üzerleri açılıyor. Topraklar, seller götürüyor ve inanın zerre kadar çürüme olmamış, bozulma olmamış. Üç tanesi hariç biraz sonra ziyarete gideceğimiz işte o etrafı çevrili olan yerde Musab bin Ümeyr ile beraber Hazreti Hamza ve Abdullah, Hazreti Abdullah üç kişi var. Diğer 67 tanesi Cennetül Baki'ye taşınıyor. Oraya defnediliyor ve buranın tabiri caizse manevi muhafızlığı Hazreti Hamza'ya veriliyor. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrı Allah gani gani rahmet eylesin. Öyle söylermiş. Dermiş ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında ziyarete gidildiğinde edepsizlik çok yapılıyor. İnsanlar bağırıp çağırıyor ya. Zuhuratta kaç defa ben amcamın Hamza'mın yanındayım diye öyle görüldüğü söyleniyor. Dolayısıyla Efendimiz hayatta olduğu gibi hayatından sonra da Hazreti Hamza Efendimizin kabrini ziyaret ettiği.